For example, students can record their speech on their smartphones, blah blah blah, review at a later time. Bakın, blah blah at a later time. Daha sonraki bir zamanda gözden geçirmek üzere gibi bir anlam var, değil mi? Bu eğer bir fiilse, bir, bu fiilden önce gelecek olan ifadelere bakın. For mesela. For'dan sonra gelen fiiller genellikle ne alırlar? I N G alırlar. In. In'den sonra gelenler de I N G alırlar. Upon. Yani bakın bunların hepsi gerund alıyorlar yani aslına bakarsanız. Towards, towards review. Towards'tan sonra gelen şey genellikle bir noun. Ee, bir şey mi atladım acaba? Bakayım. For review. Aslında şu sanki. Tamam. For'un infinitive yapısı da var. Bir check edelim. In, upon, towards, with. With review olmaz çünkü bundan sonra noun gerekiyor. Towards yine bir e, yani dolaylı tümleç gibi bir yapı gereksindirir. Yani gereksinim olur. Bunda da yok. Upon, upon, upon review hiç mantıklı değil. Öyle bir kullanım hiç görmedim. In review yok. Yani aslında evet evet. Şimdi şöyle düşünün. Aynen Elisa hocamın yazdığı gibi aslında biz burada okurken böyle dilimizin ucuna gelen şey, bende de aynı şey oldu hiç bakmadan mesela. Sanki burada to varmış gibi hissettim mesela ve şıklarda onu aradım açıkçası. To review at a later time. Ama eğer to yoksa onun yerine kullanılacak for var. Yani for review at a later time. İsim olmuş olmadı mı? Şöyle aslında for review and at a later time gibi bir şey gerundlaşabilirdi. Ee, bu anlamda tekrar hani çok isim olduğunu düşünmüyorum. Ee, infinitive to yerine kullanılan for. Çok exceptional bir kullanım. Ee, o yüzden yani bence komisyon yazarları, yani komisyondaki arkadaşlar, buradaki soru yazarları ciddi bir çeldirici koymuşlar. Çünkü ben dahil e, muhtemelen birçoğunuz, sizler de hemen gözünüz ne aradı? To aradı burada. Bir fiilden önce ne yapısı kullanılır diye. Hatta ben az önce açıklarken de ne dedim? For. For'dan sonra genellikle fiilin I N G'li hali kullanılır demiştim hatırlarsınız.